Merhaba arkadaşlar, LezzetTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle marine soslu tavuk pirzola yemeği yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 diş kadar sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 çay kaşığı tuz, yarımşar çay kaşığı pul biber, karabiber, sumak kullanacağız. Ben 5 adet tavuk pirzola kullanacağım. Siz adetini istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Geçelim yapılışına. Sos için tüm malzemelerimi karıştırma kabıma alıp iyice karıştırıyorum. Sosumu çırpıcı ile iyice çırptıktan sonra tavukları sosun içerisine alıyorum. Elimle tavuklara sosu iyice yediriyorum. Salçanın üzerinde pütür pütür kalmaması gerekiyor. Tüm tavuklarımı sosa iyice bulandırdıktan sonra ağzını streçle kapatıp 2 saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Tavuklarımı buzdolabından çıkarttım. Şimdi tavama 4 yemek kaşığı sıvı yağ koyup tavuklarımın kemikleri üst tarafa gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tavamın kapağını kapatıp tavuklar suyunu salana kadar yüksek ateşte, suyunu saldıktan sonra kısık ateşte pişiriyorum. Tavuklarım pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Evet arkadaşlar, tavuklarımı servis tabağıma aldım. Yanında pilavla servis etmeyi tercih ediyorum. İçini de şu şekilde göstereyim. Kıvamı çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.